Sen şöyle gel. Heh. Sen şöyle gel. Gel, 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 gel. Seni bir kucağıma alayım, gel. Heh. Sen, eğil, eğil, otur, otur. Otur. Gel, küçükle. Gel, gel, gel. Gel, gel sen gel. Gel. Gel, gel. Gel, gel. Evet. Evet, bak. Küçüklere. Evet, gel otur bakayım. Otur. Gel, suyu ver. Suyu ver inşallah. Maya. Okey. Heh. Heh. Gel bakalım, gel, gel, gel. Gel, böyle. Gel, ver elini. Elini ver. Elini ver. Elini ver. Böyle. Bak şimdi böyle, böyle.
Sayım sa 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 sawat la sawat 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 da tlazaw sawat da sawat sawat
Böyle. He. He. Hı. He. Hı.
sawat maru
He. <laughs>
sawat sawat
Hı. Ah. Ah, tertemiz olun ha. Su. Su hayattır, su azizdir. İnşallah.
sawat
Burada su olmadığını düşünün. Su var böyle, olmadığını düşünün.
سوا
Yani mümkün değil, bir gün duramıyoruz yani. Bir, ne bir günü, yarım gün, iki üç saat duramıyoruz. Kilometrelerce öteye su için gidiyor bu çocuklar. Burada Allah razı olsun. Suyu getirenlerden de, diğer dernek başkanlarımızdan da, <laughs> onlardan da su hayattır. Allah razı olsun. İnşallah diğer suyu olmayan köylere de sular götüreceğiz. Siz değerli hayırseverlerimizle. Çat'tan, Afrika'dan selam ederim. Allah'a emanet olun.
ما شاء الله، جزاك الخير، الحمد لله.